Şimdi en çok Mansur Yavaş'ın öne çıktığı konu sosyal yardımlar. Siz bütçenin yüzde dördü dediniz ama sizin lansmanınızda yapacağınız yardımlar da çok dikkat çekiciydi. Onları anlatın isterseniz. Bir üniversite öğrencilerine nasıl destekler vereceksiniz?
Şöyle, evet, şöyle on sekiz yaş ve üniversite öğrencilerimize ulaşım ücretsiz olacak. Çocuklar, gençler, umutlarımız, ümitlerimiz, varislerimiz ve geleceğimiz. Çocuklarımızı geleceğe her alanda en iyi şekilde yetiştireceğiz. Bu imkanları vereceğiz.
Sadece üniversite öğrencileri değil yani. on sekiz yaşından büyük yirmi beş yaşına kadar mı?
on sekiz yaş ve üniversite öğrencilerimize. Tabii burada otobüs ve minibüs esnafımızı mağdur etmeyeceğiz.
Böyle bir
Otobüslere, minibüslere binerse yine gençlerimiz, tabii belediye otobüsleri, efendim metrolar, onların parasını da Büyükşehir Belediyesi olarak kaç tane gencimiz bindiyse paralarını da yine otobüs ve minibüs esnafımıza vereceğiz. Yani otobüs ve minibüs esnafımızı mağdur etmeyeceğiz.
mağdur etmeyeceksiniz.
Ama gençlerimize ulaşım otuz bir Mart'tan sonra Ankara'da on sekiz yaş ve üniversite öğrencilerimize ücretsiz olacak.
Hemen başlayacak mı bu?
Hemen başlatacağız. İlk belediye meclisinde kararı alacağız ve uygulamaya koyacağız. Tabii yine yirmi bin öğrencimize aylık bin beş yüz lira karşılıksız burs vereceğiz. Şu an biz Keçiören Belediyesi olarak beş yüz öğrencimize bin lira karşılıksız burs veriyoruz. Büyükşehir'in bütçesi bizim kırk beş mislimiz falan. Dolayısıyla Çanakkale'ye dokuz bin öğrencimizi gönderiyoruz. Büyükşehir'de yüz bin öğrencimizi, vatandaşımızı her sene Çanakkale'ye gezmeye göndereceğiz. Ayrıca gençlerimize anne evi yemekleri, bakınız.
O nasıl olacak?
Anne evi, sosyal testlerimizi yapacağız. Üniversite öğrencilerimiz burada gelip ücretsiz yemeklerini yiyecekler. Anne evi yemeği.
Üç öğün. Akşam yani.
Şöyle akşam yemekleri olacak. Sabahleyin de yirmi üç tane kampüsümüzde çorbamız, sandviçlerimiz, çayımız, kahvemiz, sütümüz, efendim meyve suyumuzu çocuklarımıza ikram edeceğiz.
Kahvaltı vereceksiniz yani.
Tabii yani üniversite kampüslerinde dört yüz bin civarında Ankara'da ilk öğretim, ilk öğretimde öğrencilerimiz var.
Üniversite kampüslerinde mi?
dört yüz bin ilk öğretim öğrencimizin sabah öğünlerini vereceğiz ve süt vereceğiz. Tabii üniversitelerimiz
Bir dakika şimdi ben karıştırdım. Üniversite öğrencilerine kahvaltı ve akşam yemeği, ilköğretim öğrencilerine de kahvaltı vereceksiniz.
tabii ve, ve süt dört yüz bin öğrencimize bakınız.
Bütün öğrencilere.
dört yüz bin öğrencimize sütlerini ve sabah kahvaltılarını vereceğiz çocuklarımız.
Üniversite öğrencilerine burs.
yirmi bin öğrencimize bin beş yüz lira burs vereceğiz karşılıksız. Yurt diye bir problemleri kalmayacak.
Üniversite evlerimiz. Yani istiyorsa çocuklarımız, gençlerimiz evde kalmak istiyorlarsa onlara da işte diyelim ki bin lira gibi bir kirayla evlerini tahsis edeceğiz.
Onlar
Ne varsa da orada bütün masraflar yine belediyemizden olacak.
Turgut Başkan'dan vaatler müthiş ee, sevgili gençler.
Üniversite öğrencilerimizin yoğun olduğu kampüsler, kampüslere yakın yerde ücretsiz, ücret yapacağız.
Bu kadar ev var mı başkanım? Bin liraya
Ücretsiz çocuklarımız interneti kullanabilecek. Bir de gençlerimizin oynadıkları oyunlar var. altmış bin civarında bir gencimiz var böyle Ankara'da. Onlara da yılda bir sefer beş yüz lira yükleyeceğiz kartlarını Ankara Kart'a. Bir yıl boyunca çocuklarımız, e, ya en çok gençlerimize sorduğumuzda bizden talepleri bunlar. E, gençlerimizin motivasyonu için bunlar önemli. beş yüz lirada her yıl gençlerimizin efendim kartına beş yüz lira yükleyeceğiz. Böylece gençlerimizin oynayacakları oyunlarda veya işte dersleriyle ilgili olabilir.
sinema, tiyatro e,
Tabii sinema, tiyatro desteğimiz olacak.
bu onun için de mi? Bu beş yüz lira.
Kartı ya bu, bu o ayrı, bu kartla sinema, tiyatro ücretsiz olacak. Dolayısıyla zaten biz Ankara'ya o kadar çok inşallah nasip olursa kültür merkezi kazandıracağız ki. Yani gençlerimiz sanat, kültür, teknoloji merkezleri, Ankara Bilişim Vadisi, özellikle bilim, teknoloji ve kütüphaneye çok yatırım yapacağız. Bunu Ankara'mızın ilçelerine de yapacağız, onu söyleyeyim. Spor, birçok spor tesisleri yapacağız. Çocuklarımızı sporun her branşına teşvik edeceğiz. Sporun başkenti bir Ankara olacak.
Başkanım şimdi bu Anka Kart dediniz ya. E, başkent kart var şu an mevcut uygulanan. Bir de sizi eleştiriyorlar.
Ankara kart.
Yani taklit ediyor e, Turgut Altınok.
E olabilir. Anladım da kartı daha önce yapan bir sürü belediyelerimiz var. Yani <laughs> bu yeni çıkmış bir şey değil.
Evet.
Yani suyu içiyorsa ben su içeceğim dersen ben su içiyorum sen su içme. Böyle bir şey var mı yani? Veya ben arabaya biniyorum sen arabaya binme.
Sadece Ankara'da da değil.
Böyle bir şey var mı yani? Yok. <laughs>
Anladım. Bir de tabii emekliler. Emeklilerle ilgili vaatleriniz de çok dikkat çekiciydi.
Evet.
Öğrenciler müthiş yani. Ev imkanı sağlıyorsunuz, burs, ücretsiz ulaşım. <laughs> Bir de ulaşım demişken ulaşım yirmi dört saat mi olacak Ankara'da?
Ankara'da ışıklar yirmi dört saat yanacak. Kandiller yirmi dört saat yanacak. Karanlık Ankara'yı aydınlatacağız. yirmi dört saat otobüs ve metro çalışacak. Yani Ankara yirmi dört saat yaşayan bir şehir ve kent olacak.
Emeklilere gelelim. Emeklilerle ilgili vaatleriniz de çok dikkat çekiciydi.
Emeklerimize şu an sosyal refah desteğinde bin lira alan emeklimize on beş Nisan'da beş bin lira hesaplarına yatıracağız.
dört yüz lira alan vatandaşlarımızın hesabına iki bin beş yüz lira on beş Nisan'da isteyen etini alsın, isteyen sütünü alsın, isteyen çocuğuna püskülü de alsın, isteyen ayakkabı alsın, isteyen, isteyen bot alsın, mont alsın. Yani alkol ve sigaranın dışında isteyen berbere gitsin tıraş olsun, isteyen lokantada yemeğini yesin. Her ay iki bin beş yüz lira hesaplara yatacak. Bu verdiğimiz kartlar da mahallinde geçecek.
Hı.
Yani Beypazarı'na verdik, Beypazarı'nda işte Bala'ya verdik, Bala'da. Her ay böylece esnafımıza da ciddi bir katkı sağlamış olacağız. Bu yılda tahminen beş yılda elli milyar gibi Ankara'daki esnaflarımıza bir katkı sağlamış olacağız.
Evet.
Yani hem vatandaşlarımızın hayatına dokunmuş olacağız.
Hem de Ankara ticaretini.
Doğalgaz desteğini de üç aydan dört aya çıkartıyoruz. beş yüz lira değil bin lira vereceğiz.
Anladım.
Yani son tabii on beş Nisan'da hesaplara yatıracağız doğalgaz.
Sayın Başkanım, süremizin sonuna gelmek üzereyiz. Birkaç dakikamız kaldı. Sizinle bir program daha yapacağız.
Su var bir de su. Su, su.
Su önemli de <laughs> başka bir şey soracağım. Şimdi sizin, bu çok önemli. Sizin Keçiören'deki icraatleriniz Ankara'da biliniyor. Şimdi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olursanız Çankaya'da, Tunalı'da, Tunus'ta çok sayıda böyle içkili mekan var.
Evet.
Siz buralara dönük ne yapacaksınız? Şunu soruyorlar. Kapatacak mı? Alkolü yasaklayacak mı Turgut Başkan diyorlar. Var mı öyle bir şey?
Herkesin hayat tarzına, yaşam tarzına saygımız var. Asla kapatmayacağız. Kimsenin hayat tarzına, yaşam tarzına dokunmayacağız. Bundan herkes emin olsun. Altınok ne söylerse onu yapar. Seçimden önce başka, seçimden sonra yok. Başka bir Altınok olmaz. Dolayısıyla esnaflarımız rahat olsun.
Hı hı.
Hiçbir esnafımıza dokunmayacağız. Hiçbir müessesemize dokunmayacağız. Herkesin hayat tarzına, yaşam tarzına saygımız olacak. Olabilir mi böyle bir şey? Böyle anti propaganda yapıyorlar ama mümkün değil. Yani kimsenin hayat tarzına dokunmayacağız. Yeni açılan iş yerleri varsa açılabilir. Ruhsatlarını veririz. İlçe belediyeleri bunların çoğu ruhsatını veriyor. Ama büyükşehirin ruhsatlandıracaklarına ruhsatlarını veririz. Asla kimsenin ticaretine, hayat tarzına, yaşam tarzına dokunmayız. Dahasını söyleyeyim. Şu an restoranlar, efendim lokantalar ve iş yerlerinden en çok talep şu. Vatandaşlarımızdan da su fiyatları Ankara'da çok pahalı. Su fiyatlarını otuz bir Mart'tan sonra ilk belediye meclis toplantısında yüzde elli oranında düşüreceğiz. Köylerimiz, köylerimizde su aboneliği ücreti almayacağız. Köylerimizde suyun metreküpü elli kuruş olacak.
Evet.
Yani Büyükşehir Belediye Başkanı Allah'ın verdiği sudan para mı kazanılır demişti ama şu an Türkiye'nin en pahalı suyunu Ankaralı tüketiyor.
Ayrıca tabii tarıma desteğimiz olacak.
Başkanım, süremiz doldu.
Öyle mi? <laughs> Eyvallah. Çok ödekli.
Şimdiden e, ben sizden bir söz alayım. Daha otuz gün var. Yani sizin anlattıklarınız e, projeleri devam etsek.
Proje bankasıyız biz.
<laughs> Evet yani.
Proje.
Yani bir program daha yapsak bitmez.
<laughs> Bizim projelerimiz var. Eserlerimiz var. Ankara'mıza heyecanımız ve sevdamız var. Aklımız, fikrimiz Ankara. Dolayısıyla ya benim bu şehre eserim yok. Benden eser beklemeyin. Benden hizmet. Burası bir kasaba belediye başkanı aday değilsin.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin başkenti Ankara'mıza, Türkiye'nin ikinci büyük ilinin belediye başkanısın ve belediye başkanı adaysın. Yani Ankaralı bunu hak etmiyor. Takdir Ankaralı hemşerilerimizin.